Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte her zamanki gibi süpermarket simülatörü, yani bakkal simülatörümüzde bir video daha yolluyoruz arkadaşlar. Kaçıncı bölüm oldu? Üçüncü bölümümüz arkadaşlar. En sonları böyle dizmiştik ve dükkanı kapatmıştık. Dükkanımız kapalı, şimdi açıyoruz arkadaşlar, yeni bir güne başlıyoruz. Açtık arkadaşlar. Arada beğeniyorsunuz serilerimizi, o yüzden biz de üçüncü bölümü çekmeye karar verdim arkadaşlar. Gecikmiş olabiliriz, kusura bakmayın. Minecraft videoları çekiyorduk. Hoş geldin abla, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. <clears throat> Evet. Tak tak tak. Bir tane ekmek için mi geldin abla ya? Ablam sana şöyle bir, iki, üç, bir de elli kuruşunu vereyim. elli, elli sent ne oluyor herhalde, bilmiyorum ki. Haydi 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 müşteriler gelsin. Az paramız var da. Hoş geldin abi, hoş geldin. Arkadaşlar o kel adamı bugün gelecek diye bekliyorum. İnşallah gelirse hesap soracağım ona bir arkadaşlar. Kaçta arkadaşlar diğer maç? Aa, hoş geldin abi. Oo abim. Çok iyisin. Bugün en pahalı alışveriş yapan abi. Abla en daha pahalı yaptı abla. Abla sana şöyle paranı ilave ediyorum. Abla sen kimsin? İlk defa geliyorum bu dükkana. altmış kuruş şöyle şöyle. Gelen yok arkadaşlar. Gel abiye baktım geliyor mu diye. Gelmiyormuş ya. iki, üç, dört, beş, altı aldın. Hepsini bitirdin abla. İki tane de ekmek almışsın. En pahalı alışveriş yapan adamsın abla. Yürü git abla. Sen iki tane yağ mı aldın? Bugün iyi para kazandık arkadaşlar. İşler yolunda gidiyor. Yürü git abla. Saat daha on bir arkadaşlar. Yani bitti oldu ya. Ya da ekmek kaldı ya ya. Ben bir sipariş vermeyeceğim. Bitsin öyle sipariş veririm belki. <clears throat> Yağlar al abi, al yağlar al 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 al.
Arkadaşlar ilerleyince buralar buzdolabı falan da alınıyormuş. Baktık çok ilerledik yani, siz de seriyi çok sevdiniz. Onlardan da alacağız arkadaşlar. Şöyle sana da alacağız, şöyle paranı veriyoruz. Yok, o kel abi mi diyen yok. Herkese kel abi diyorum arkadaşlar, ben değilim. Abla. Bir don slat. Ne diyorsun abla, ben İngilizce anlamıyorum ya. Şu herhalde o kel abinin çocuğu ama söylemiyor kel abinin. Arkadaşlar tam bitirsinler öyle alacağım. Saat daha bir olduğu için öyle herhalde şey yapıyoruz. <clears throat> Hiçbir şey almazsak böyle gün geçireceğiz arkadaşlar. Eksiği para yediriyor bize. O yüzden arkadaşlar. Ne kaç lira vereceğiz sana? Şöyle şöyle. Alıyorum arkadaşlar. Abi hemen gidip bir dükkanı kapatalım. Evet. Şöyle bir şuraya bakalım. Aa, abi sen ne geziyorsun burada? Şimdi şey alacağım arkadaşlar. Malzemeyi alacağım. Bugün fazla para aldık. Yağ alacağım. Şu, şu çok önemli arkadaşlar. Bir de arkadaşlar yumurta var. Şu pahalı değil mi arkadaşlar? Bunu alacağım. Yetmiyor arkadaşlar ya. Şunlar ne arkadaşlar? Bu ne? Var, raf alınıyormuş. Buzdolabı bunlar. Çok pahalı arkadaşlar bunlar, paramız yetmiyor. Bir tane arkadaşlar şunu alalım o zaman. Yok, yumurta da ucuz. Yumurta hangisi daha pahalı? Bu daha pahalı herhalde. Bunda daha fazla para kazanabiliriz. Şundan alsam bir de. İnşallah yeter. Ah be! Yetmiyormuş arkadaşlar. Ekmeği çıkarttım. Evet. Geldi siparişler. Hemen dizelim arkadaşlar bunları. Sabah da olsa ışığı açacağım ya. Şimdi gece olunca açmayın falan unuturuz. Aydınlık olsun etraf. Arkadaşlar kel abi sanırım. Sensin de abi, sen de kelsin ama diğer abi o gömlekli falan. Çocuğu işte arkadaşlar, bak görün çocuğu, bak çocuğu.
Korkudan gelemiyor hiç dükkana ya. Gelme be abi be. Gelme be. Ablam bunları yerleştiriyorum, sonra gelirsiniz. Zengin olacağız bugün. Zengin zengin. Kaç liramız var? on liramız artmış. Ya iyi de ver abla bana sen. Şöyle yağı da şuraya diziyorum abla. Abla sizin buraya nasıl boyunuz yetiyor? Ben anlamıyorum ki. Çok kısalar var aramızda. Kel abi, keltoş abi. Bu ne kadar? dört lira. Yağdan iyi para kazanıyoruz ya. Keşke iki paket yağ alsaydık. Ama tek yağ olmaz ya. Bir de un alsaydık. Bir ara öyle yaparız ya. Açalım dükkanı arkadaşlar. Saat daha altı yani. Daha var dokuza biraz. Para alırız. Gelene belki Kel abi gelir arkadaşlar. Bakıyorum şu abla geldi. Kel abimi. On. Kel abi getirme oğlum ha. Koş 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 koş. Abla senden önce geldim abla. Bu saatten sonra tek iş kasaya oturup ablalar ne aldı? İlk en pahalı aldım işte. Ekmek mi aldım? İki tane senden ya. Arkadaşlar yağının fiyatını biraz daha pahalandıracağım. Ona karar verdim. Ya abla, abi şurada on liralık şey yani ne kadar yüz lira veriyorsun. Bari biraz daha bir şey al ya. En pahalı alışveriş yapan. Keltoş abi mi o? Yok. Keltoş abi kadına benzettim. Kusura bakma Keltoş abi. İkizler hoş geldiniz ikizler. En pahalı alışveriş yapan abla. Yok değilmiş. Son müşterimizsin abi sen de. Son müşterimiz de geldi. Çok fazla bir şey aldı gibi gözüktü. Yok. Çok da almamış. on sekiz lira da var. Bir buçuk lira mı vereceğim abi? Şöyle paramı alalım. Abicim son müşterimizsin, kapatacağız dükkanı. Az bir şey alma be. Karın pasta mı yapacak abi? Üç lira mı veriyorum? Dikkat! Enter diyelim. Bugünün sonuna gelelim arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar oynarken bu arada eksi olduğu için benim param eksiye düşüyordu. İlerleyince herhalde öyle oluyor diye biliyorum. Yine başlar başlamaz bir şey almayacağım arkadaşlar. Malzemeler bitince alacağım. O yüzden bir şey almıyorum. Ama bir kapatalım, bir dakika bir şeye bakacağım, kapatalım bir. Fiyatları arttıracağım arkadaşlar. Çok bir şey arttırmayacağım ama. Sen beş Abi altı lira yapsak ne olur mu? Sen bir altı lirasın, tamam mı? Çok pahalı yaptık arkadaşlar ya, almayacaklar diye. Baktık hiç almıyorlar. Yaparız. Ama ünlü bir market arkadaşlar, bu olmaz ki böyle. Sen dört lirasın. Herkesi bayağı arttırdın yani. Öyle bir kâra gireyim. Sen dört, sen de dört elli. Dolandırma. Sen de beş lira direkt. Evet. Paralar. Arkadaşlar dükkana bile bakmıyor adamlar ya. O kadar arkadaşlar. Kesin çok alışveriş yapamayacak. Yani hepsini alsalar altı, on iki, yirmi dört, yani yirmi sekiz. Bunlar da alsalar, bunlar da alsalar. İyi para, iyi para, iyi para. Keltoş abi neredesin Keltoş? Arkadaşlar Keltoş abi herhalde hastalanmış ya. Hastaneye kaldırmışlar herhalde. Arkadaşlar ben orada Keltoş abi gel dediğimde diğer bölümde arkadaşlar, önceki bölümde yani koşmuş, herhalde dizinin üstüne düşmüş, dizi kırılmış arkadaşlar. O yüzden gelemiyor. Ah Keltoş abi ah. Aa, arkadaşlar zengin olma yolunda ilerliyoruz. Tabii kazık da atıyoruz. Ama tabii ki siz gerçek hayatta bunu yapıyor musunuz? Yapmıyorum. Abla bir tane mi ya alacaksın ya? Bak arkadaşlar çok almıyorlar. Anana. Oo. Poşeti hiç böyle eksilmiyor ama poşet hiç bitmiyor mu? Wow. Arkadaşlar bu arada sesim net geliyor mu? Gelmiyorsa yani söyleyin artık. Yorumlara yazın arkadaşlar. Lan ne ara geldin abi sen? Ben neden Arka, takım elbise giydiğinden belli adam zengin.
Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Ne aldın abla? Bir yağ mı? Sen daha yeni... Ablacım abicim dükkanı kapatıyoruz. Kapat dükkanı, kapat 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 kapat. Kapattık. Gelen var mı? Ya baba sen sen neden sürekli geliyorsun ha? Bir de kaslarıma güveniyorsun sen. Ha Keltoş abinin çocuğu arkadaşlar. Baba nasıl oldu? Kapatmadım oğlum ben dükkanı. Bunlar neden hala geliyor? Bekleyin arkadaşlar. Ben ne kasaya geldim? yüz altmış lira mı? Bir ya, bir şundan. Bir şundan. Bir şundan. Bir de şundan. He? Yetiyor. Wow, zengin olacağız. Arkadaşlar dört çeşit söyledim. Dört çeşit. Beş hatta. Bir. Evet, ekmek falan da aldık. Bir ne? Yumurta. Yumurta abi seni şöyle diziyorum. Çıkarık. Yumurta abimizin de fiyatını değiştiriyoruz hemen arkadaşlar. Herkesin bu fiyatı değişiyor. Buçukları sevmeyiz arkadaşlar. Biz o yüzden buçuklu olmuyor. Direkt yuvarlayacağız. Ne yuvarlayacağız? Kâra gireceğiz bugün. Kâra. Hoppala, seni de alalım. Sen de gel. Bu da Keltoş abimiz. Seni de alta diyorum ya. Şimdi arkadaşlar fiyatları değiştireceğiz. Zaten iki fiyat değiştiriyor. Diğerlerini değiştirmiştik. Bakıyorum arkadaşlar. Ee, şöyle fiyatlara bir bakıyorum arkadaşlar. Bunun beş lira, bunun dört lira. iki kırk diyor arkadaşlar. Bunu değiştireceğiz. Bir de ekmeği değiştireceğiz. Yumurta arkadaşlar bu dediğimde bio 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 diyorum ben, bio. Şu fiyatları değiştirelim arkadaşlar, sonra da bitireceğiz. Sonra da bitirelim arkadaşlar. üç lira bu.
Video uzun olmuş olabilir arkadaşlar. Sizi çok sıkmamak için çok videoyu uzun tutmak istemiyorum. Bunu da iki kere yapıyorum arkadaşlar. Kazıklarımızı dağıtıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Diğer bölüme her şey hazır zaten. Direkt dükkanımızı açacağız. İyi para kazanmaya başladık arkadaşlar. Hoşçakalın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.